Herkese merhaba. Şantiyede yeni çalışan arkadaşlarım birçoğu bunu görecektir. Bizim sıhhi tesisat ve ısıtma tesisatı borularımız var. Şunlar sıhhi tesisat boruları, soğuk su, sıcak su. Bu da dönüş, bu da gidiş, soğuk su, sıcak su yine. Hep şu şekilde bir görselle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu nedir diye soruyorsunuz. Bunun işte kesilmiş hali şu şekilde. Buradan direkt 4 tane çıkış kombiye giriş yapılacak. Bu şekilde bunun yapılmasının amacı nedir şantiyelerde? Şap öncesinde bu imalatlar yapıldığı sırada bunlara su basılıyor arkadaşlar. Su basıldığı için buranın haliyle kapatılması gerekiyor ki içeride tesisatta, hem sıhhi tesisatta hem de ısıtma tesisatında bir kaçak olduğunu anlayabilelim. Burada artık inşaat tamamlandığına göre bu parçayı buradan kesiyoruz. Bunun artık yapılacak işlemi bu çıkış borularını dediğim gibi kombiye bağlamak. Bu en sağdaki nedir? Bu da arkadaşlar yoğuşmalı kombi için buraya bir tane 20'lik boru atmışlar. Yoğuşma gideri için bu kullanılacak. Burada da kombiyi kullanılacak şartel ve elektrik kabloları. Bu mantığı belki birçok arkadaşımız bilmezdir diye denk gelmişken çekeyim dedim. Bunu da yerine bırakalım. Videoyu beğenmeyi, kanala destek ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.